Kızlar, indirimli bir elbise daha anlatacağım size. Yine çok rahat edeceğimiz bir sivit elbise formunda. Önden şöyle gördüğünüz gibi çizgili, şöyle göstermeye çalışacağım. Bir dikiş detayı kullanılmış. Etek kenarlarında da aynı detay kullanılmış. Kollar uzun kollar. Önce bordo renginden başlamak istedim. Böyle güzel, böyle harika bir kumaşı indirimli fiyatıyla gerçekten tişörtten daha uygun bir fiyata satın alıyorsunuz. İki yanımız cep detaylı. Uzun kolludur. Elbisenin kumaşı muazzam bir kumaş. Asla yine e, yıpranmayacak kumaşlardan bir tanesi. Yine yakada şöyle bir e, detay var ama asla sizi sıkmıyor. S M L ve X L bedenlerde X L bedeni bir üst bedenlerimizde tercih edebilir. İnanılmaz rahat bir elbise. Yine tesettürlü bayanlarımız da çok rahatlıkla bu elbisemizi tercih edebilirsiniz. Kenarlarda yırtmaçlar var. Derin değildir. Dilerseniz kapattırabilirsiniz. Bu fiyata alınabilecek en güzel elbiselerden. İndirimli fiyatıyla ekliyoruz web sitemize. Bu rengimizde bir rengimiz daha olacak. Onu da paylaşıyorum sizinle.